Merhaba, ben Pendik Şifa Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nden diş hekimi Ayşegül Gözen. Bugün zirkonyum kaplamalar hakkında konuşacağız. Zirkonyum kaplama, porselenin alt kısmında zirkonyum dediğimiz beyaz altyapıdan oluşan kaplamamızdır. Metal altyapıya göre avantajı, altyapı beyaz olduğu için metalden kaynaklanan gri yansıması olmamaktadır. Aynı şekilde hastamızın diş etlerinde çekilme olduğu takdirde o kenardaki metal yansıması da gözükmemektedir. Böylelikle estetik olarak metalden çok daha iyidir. Hemen hemen her hastamıza biz zirkonyum kaplama yapıyoruz. on sekiz yaşını geçmiş, çürüğü olan, kırığı olan, çok sayıda dolgusu olan, estetik olaraktan sıkıntı yaşayan ya da eksik dişleri olan hastalarımızda zirkonyum kaplamayı kullanıyoruz. Diş eti sağlığı bu konuda çok önemlidir. Hastamız diş etlerine iyi baktığı sürece, düzenli fırçalama, arayüz fırçası ve gargarasını kullandığı sürece on on beş sene zirkonyum kaplamasını rahat bir şekilde kullanır. Normal dişlerde renk değişiklikleri olmaktadır ama zirkonyumda kolay kolay değişiklik olmuyor. Fakat yine hastamızın bakımı çok önemli bu konuda. Hastanın düzenli bakması, fırçalaması, diş ipini, arayüz fırçasını kullanması, rengi koruması adına önemli. Ben diş hekimi Ayşegül Gözen. Bugün zirkonyum kaplama hakkında konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.